Merhaba arkadaşlar, kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. beşinci testteyiz. Santral dogma olayı özetlenmiş. Santral dogma dediğimiz gençler, hücrenin içerisindeki nükleik asitlerin görev almış oldukları olaylar zinciri. Mesela D N A'nın kendisini burada eşlemesi, D N A'dan m R N A üretilmesi, m R N A'dansa protein sentezlenmesi şeklinde veriliyor. Ve soru da bize diyor ki burada D N A'nın kendisini eşlemesi nedir diyor. D N A'nın kendisini eşlemesine replike ya da replikasyon diyoruz. Burada verilmiş zaten. Şimdi D N A'dan R N A üretilmesi olayı da transkripsiyondur gençler. Transkripsiyon. Bu transkripsiyon yazılma demek. Yazılma. Aklımızda şöyle tutabiliriz. D N A'dan m R N A yazılımı gerçekleşti diyebiliriz. Oradan kodu ona verdi. Kod yazmak gibi düşünebilirsiniz burayı. m R N A'nın gelip protein sentezlenmesi ya da m R N A'dan protein sentezlenmesi. Buna ise translasyon deniyor. Translasyon ise Türkçesi de bunun okuma. Evet, buna da okunma dedik. O zaman replikasyon, replikasyon var. Transkripsiyon ve translasyon şeklinde olacak. O zaman cevabımız ne oldu? Bir numara için A olacak. Geçelim ikiye. m R N A ile ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır diyor bize. m R N A tekrar tekrar kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. O zaman doğru. Üzerindeki üçlü nükleotit şifreye kodon denir. Kodon mu denir? Evet, kodon denir. Kod D N A'dakine denir. Kodon ise m R N A'dakine verilen isimdir. O zaman doğru bir ifade. Bunu o zaman bir tık atalım şöyle. Hücrede en az bulunan R N A çeşididir. Evet öyledir gençler. yüzde beş oranında bulunur. yüzde on beş oranında e, T R N A, yüzde seksen oranında R R N A bulunur. O zaman bu da doğru. Her farklı protein için farklı bir m R N A üretilmek zorundadır. Aynen öyle. Protein farklılığı eşittir m R N A farklılığı şeklinde söylememiz lazım. Ökaryotlarda sadece sitoplazmada görev yapar. Daha önce söylemiştim. Biz bu sadece laflarını çok sevmiyoruz. Yanlış bir ifade. Neden hocam? Sitoplazmada görev yapmıyor mu? Doğrudur. Ama sadece dediği için yanlıştır. Mesela mitokondride görev yapar. Mesela kloroplastta görev yapar. Doğru mu? Evet. O zaman sadece sitoplazmada görev yapar. Yanlış. Özellikle ökaryotlarda diye bu yüzden yazmış oraya diyeceğiz.
Geldik üçe. Santral doğma olayı özetlenmiş. Az önce gördük buna göre. A sırasında helikaz ve D N A polimeraz enzimleri görev alır. A dediğimiz neydi? Replikasyon. Replikasyon olayında D N A'nın şu şekilde sarmalı olan D N A'nın açılması olayında helikaz enzimi görev yapıyor. O zaman helikaz doğru. Tekrardan yeni bir iplik üretmede ise D N A polimeraz, bak poli tekrardan çoğaltıyor. O zaman bir numara doğru. iki. B sırasında gözlenecek bir mutasyon kalıtsal olup yavru döllere aktarılır. B dediğimiz nedir? D N A'dan m R N A. Ne yapacağız burada? Nasıl kalıtsal olacak? Ürettiği proteinde görülebilir bu. Kalıtsal olmaz. Kalıtsal olabilmesi için gençler burada olması lazım. Yani A'da herhangi bir mutasyon görüldüğü zaman bu kalıtsal olabilir. Evet. Ama B'deki kesinlikle kalıtsal değildir. O hücreyi ilgilendirir. Bir sonraki hücre için ya da bir sonraki hücreler için umrunda olmaz. C sırasında hücredeki T R N A sayısında artış meydana gelir diyor bize eleman. E, C sırasında hücredeki T R N A sayısı artmaz mı? C sırası evet. Ne oluyor C sırasında? m R N A'dan protein sentezi gerçekleştiriyor burada. Doğru mu? m R N A'yı götürüyor. Protein sentezi üretiyor ya da sentez yapılıyor burada. m R N A'nın orada okunması gerçekleşiyor. O zaman hücredeki T R N A sayısında bir artış meydana gelmez mi? Yeni bir T R N A mı üretilmiş oluyor? Hayır, üretilmiş olmuyor. Sadece m R N A proteinde protein sentezi için ribozomda kullanılıyor. Ha şöyle dese doğru bir ifade olur. E, C seçeneğinde T R N A'lar kullanılıyor. Öncesinde gençler B'de. Bu transkripsiyon dediğimiz sadece m R N A sentezi değildir. Burada böyle gösteriliyor ama diğer R N A'ların, R R N A'nın, T R N A'nın üretim yeri de burasıdır. Transkripsiyon dediğimiz durumdur. C'de ise bunların kullanım yeridir. Doğal olarak sayısında artış olmaz, kullanılırlar dememiz lazım burada. Güzel bir tuzak. O zaman cevabımız A seçeneği olacak. Bir hücrede protein sentezi gerçekleşirken olaylardan hangileri gerçekleşmek zorunda değildir demiş. Bir hücrede D N A replikasyonuna ihtiyaç var mı? Hayır. Protein sentezlenirken D N A replika olmaz. Mesela geri gelelim. Şuradaki santral doğmada protein sentezlenmesi için buna ihtiyaç var mı? Hayır, yok. Sadece B'den itibaren olayda olabilir. B, C protein sentezi için yeterlidir. A'ya ihtiyaç yoktur. Devam. m R N A sentezi, bir hücrede protein sentezi gerçekleşirken m R N A sentezi lazım mıdır? Evet, lazımdır. Ya şöyle şeyler de olabilir. Daha öncekinde m R N A üretilmiştir, o kullanılıyordur filan gibisinden. O tarz bir soru değil bu. Buradaki durum şimdi anlayacağız. Farkını söyleyeceğim ben size. üç. m R N A ile T R N A arasında geçici hidrojen bağı kurulması. m R N A ile T R N A arasında zayıf hidrojen bağı dediğimiz bir bağ kurulma durumu var mı burada vatandaş? Evet, içerisinde böyle bir bağ var mı? Var.
Şimdi yutkunduk, burada da zor oldu. Tamam, bu da cepte. M R N A'nın çekirdekten sitoplazmaya geçmesi. Evet, şimdi sorunun alameti farikası ortaya çıkacak. Bir hücre diyor ya, bu hücre gençler prokaryot olabilir değil mi? Prokaryot. Bir de zorunluluk demiş. E o zaman prokaryot bir hücre ise çekirdekle alakalı ifadeyi çizer miyim? Çizerim. O zaman pek tabii ki M R N A'nın çekirdekten sitoplazmaya geçmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. O zaman D N A replikasyonuyla çekirdek hikayesi verilen zorunlu değildir. Gelelim şimdi iki üçün yorumuna, daha çok ikini. M R N A sentez hocam mecbur mudur? Daha önce üretilmiş olan bir M R N A'yı kullanabilir. Evet doğrudur, orada kullanabilir. Vatandaş orada yoluna o şekilde devam edebilir ama o tarz soru değil çünkü şıklardan bunu anlıyoruz. Soru burada prokaryot bir hücreden normal bir sıfırdan bir protein üretildiğinde neler gereklidir, neler gerekli değildir sorusuydu. Bu yüzden de cevabına B seçeneği verdik. Geldik beş numaralı sorumuza. beş numaralı soru bize ne diyor bakalım. Bazı amino asitler farklı kodonlar tarafından şifrelenebilmektedir. Tabloda dört farklı amino asitte şifreleyen kodonlar gösterilmiştir. Buna göre amino asit dizilimi vermiş. Bir hücrenin en fazla altını çizelim. Kaç çeşit kodon görev alır? Tek tek bakalım gençler. Y'den kaç tane var? bir. Bir kere Y'den burada ilgili kodon sayısı ne? bir. O zaman Y ile ilgili ben bunu sayısal olarak alırım. Diğer Y'leri almam. Oo, neden almadınız hocam? Çok hızlı oldu, anlamadık orayı diyorsanız kaç çeşit? En fazla kaç çeşit? Çeşit istiyor benden. Doğal olarak Y ile ilgili bir çeşidim var. İkinci, üçüncü çeşidim yok. Yani bunlara da aynı Y'yi yazmak durumundayım. Yani C, G, G'yi bunlar için de yazmalıyım. O zaman çeşit olmaz. Geldim X'e. X ile ilgili sorun var mı? bir, iki, üç, dört tane farklılık var. O zaman buna yazarım. iki bu olur. Başka X var mı? Bir tane burada var. üç etti. Yani şununla şunu kullandım. Geldim şimdi sırada ne var? Z var. Z'ye bakıyorum kaç tane elimde var? iki tane. Yani iki çeşit yazabilirim. üçtüm. dört buna, beş buna yazdım mı? Yazdım. Yani bunların ikisi de kullanıldı. Geldim T'ye. T'den üç tane var ama bende kaç tane var? iki tane var. beştim. altı ve yedi. altı ve yediyi yazdım. O zaman demek ki bu arkadaş maksimum en fazla bulunan, görev yapan kodon çeşit sayısı yedi olmak durumundadır gençler. Yola devam o zaman. Sallanmayalım. Bir proteinin sentezinde gerçekleşen olaylar verilmiş. Buna göre demiş. Olayların gerçekleşme sırasını hadi bakalım bir doğru olarak sıralayın demiş bize. Bakalım şimdi.
Amino asitler arasında peptit bağının kurulması. Hele bir dur. D N A'nın anlamlı ipliğinden m R N A üretilmesi. Başlangıç için olabilir. Ribozomun büyük ve küçük alt birimlerinin birleşmesi. Ki daha önce. m R N A'nın çekirdekten sitoplazmaya çıkması. Önce bu arkadaş. Önce bu. Bir numara bunu yazdım. Yani m R N A'yı bir üretelim. Ürettik mi m R N A'yı? Sonra m R N A'yı sitoplazmadan bir çıkartalım. Çekirdekten pardon sitoplazmaya bir çıkartalım. İki numara bu. Çıktıktan sonra ne olacak? Ribozomun büyük ve küçük alt birimini birleştirelim. Üç numara da bu olsun. En sonunda da amino asitleri T R N A'lar getirsin ve amino asitler arasında da e, peptit bağları kuralım. O zaman dört numara da bu. Yani iki dört üç bir olacak. iki dört üç bir, iki dört üç bir C seçeneğinde verilmiş olacak bize gençler. Yine santral donma sorusu hangisi yanlıştır demiş bize. Bakalım. Birinci olayda hücredeki deoksiribonükleotit sayısı azalır. Evet azalır. Neden? D N A üretiyor. D N A'nın içerisinde şeker olarak da deoksiriboz, nükleotit olarak da deoksiribonükleotit kullanılıyor. O zaman doğru. İkinci olay transkripsiyondur. Az önce söyledim ve daha önce de söyledim. iki numara transkripsiyon, üç numara translasyon, bir numara replikasyon. O zaman bu da doğru. Üçüncü olay da amino asitler arasında peptit bağı kurulur. Üçüncü olay, evet, amino asitler şu şekilde birbirlerine bağlanırlar. İkinci ve üçüncü olayda hücredeki ribonükleotit sayısı azalır demiş. İki numaralı olayda ne var? D N A'dan R N A'lar sentezleniyor. O zaman ribonükleotitler azalır mı? Azalır. Üçte azalma olur mu? Olmaz. Bak aynı tuzak, aynı şey yine devam ediyor. Üç numarada herhangi bir şekilde yeni R N A üretilmiyor. D N A'lar burada kullanılıyor. Okey. Bunu net olarak anlamamız için ikinci kez yazmış. Burada R N A'lar kullanılır. Kullanılır, üretilmez. Üretilmez. Yani burada T R N A kullanılıyor diye burada üretildi zannetmiyoruz. Tamam mı? Öyle bir yanlışın içerisinde, gafletin içerisinde düşmüyoruz. bir, iki, üçüncü olaylarda ortamdaki su miktarı artar demiş vatandaş. Bir numarada yeni D N A üretiyorsun. Evet. Nükleotitleri birbirlerine ekliyorsun, aradan su çıkar. ikide R N A üretiyorsun, aradan su çıkar. üçte R N A üretmiyorsun. Doğru ama protein üretiyorsun. Doğal olarak amino asitler arasından su çıkışı görülür. Gelelim sekiz. Protein sentez sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili hangileri doğrudur? D N A zincirleri fermuar gibi boydan boya açılır. Doğru mu? Doğru değil mi diyorsan yamuldun. Doğru değil. Doğru değil. Dikkat edeceksin. Neden değil hocam ya? Açılmıyor. Fermuar gibi boydan boya açılan neresiydi? Bu replikasyonda olacak.
Replikasyonda tamamı açılacak. Protein sentezinde D N A'mız böyle. Bir kısmı şu şekilde açılacak. Tamamını niye açıyoruz kardeşim ya? Şu şekil burayı açmamız lazım. Bizi ilgilendiren buradaki genler, bu kısım, bu aralık. Bu gen beni ilgilendiriyor. Geri kalan beni ilgilendirmiyor. O yüzden de o kadar soyunmama gerek yok. İki numara, ilgili gen bölümünün hidrojen bağları geçici olarak birbirlerinden ayrılır. Evet doğru. Şu kısım şurası birbirlerinden ayrılıyor. Şu tarafa doğru. Doğru. O zaman iki numaraya doğru dedik. üç numara, mRNA ve D N A zinciri arasında kalıcı hidrojen bağları kurulur. Yok ya. mRNA ile D N A, yani şunun karşısına bir mRNA üretiyorum ve bunlar birbirlerine kalıcı olarak bağlanıyorlar diyor. Kalıcı hidrojen. E o zaman yapıştı kaldı burada. Her ürettiğimiz proteinde D N A'ya yeni bir mRNA mı yapıştırmış olmamız lazım? O zaman evin yolunu bulamaz. Böyle bir durum söz konusu olamaz. O zaman cevabımız B. Gelelim dokuza. Bir hücrede gerçekleşen hikaye vermiş etkileşimlerin santral doğmada gerçekleşen olaylarla eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisine doğru verir? Kod kod. Kod dediği zaman aklımıza ne gelecek? D N A. O zaman D N A D N A arasındaki durum nedir? Replikasyon. O zaman bir numara replikasyon olacak. iki. Kod ile kodon. Kodon dediğimiz olay neydi? mRNA olacak. O zaman nedir? Transkripsiyon dediğimiz durum. Aklımıza bu gelecek. O zaman kod kodon yazdı. Transkripsiyon. Transkripsiyon iki numara. Kod antikodon diyor. O zaman mRNA ve mRNA'nın üzerinde pardon kodon antikodon şu şekilde tRNA, yani şu mRNA'mız üzerinde de tRNA'mızın şöyle antikodonları. Burası antikodon. Şu alt kısmı ise kodon kısmı olacak. Kodonun olduğu yer şura mRNA. Antikodonun olduğu yer tRNA şeklinde olacak. O zaman ona da ne dedik? Kodon, antikodon ifadesinde de translasyon üç numarada olacak. üç numara bu, iki numara bu. O zaman cevabımız B seçeneği olacak dokuz için. Geçelim ona. Yine aynı santral doğma sorusu. Akış yönü verilmiş. Buna göre numaralı olaylardan hangileri protein sentezlenirken gerçekleşmez? Aynı soru aslında daha önce çözdük. Bir numaralı olay replikasyon. Bu gençler sadece bölünme sırasında olacak. Bölünme haricinde replikasyon olmaz. D N A kendisini eşlemez. Bölünmenin interfazın S evresinde gerçekleşiyor. Bu hücrenin bölüneceğinin de ispatı, garantisiydi. O zaman diğerleri bu arkadaşlar evet protein sentezinde gerçekleşir ama bir numara gerçekleşmez. Bunu dolaylı olarak da sordular. Şimdi getirdi direkt olarak da bunu sordu biz. O zaman on numaraya A dedik.
Tabloda protein sentezinde kullanılan kodonlar ve amino asitler verilmiş diyor bize. Tamam, tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Bir kodon birden fazla amino asidi şifreleyebilir. Böyle bir şey var mı? Hayır. Bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenir yerine çevirmiş lafı dikkatimiz dağılırsa burada kullanacak. Bakalım tablodan da. Bir kodon. Evet, herhangi bir kodonu seçtik. Bu kodon aynı zamanda başka bir amino asitte var mı? Öyle bir şey yok. Kesinlikle bu ifade yanlış. Tersi doğrudur. Bir amino asit birden fazla. Bak, bir amino asit birden fazla. Bir amino asit birden fazla gördüğün gibi kodon tarafından şifrelenmiş. Diğerlerini de çek edelim. Bazı amino asitler aslında bazı amino asitler sadece bir kodonla şifrelenir. Bak metionine sadece A U G başlangıç kodonudur bu. Doğru. Bazı kodonlar amino asit şifrelemez. Öyle şey olur mu kardeşim? Deme, bak burada diyor. Ne? Sonlandırma kodonları bunlar. Bunların karşılığında amino asit yok. Doğru demiş. Bazı amino asitler birden fazla kodonla şifrelenir. İşte A'da tuzağa düşürmeye çalıştığı durum bu. Onu o yüzden A'ya yazıyor zaten. Yani D seçeneğini algıla diye zaten verilmiş onun. Az önce gösterdik. Doğru. Başlatma kodonu bir tanedir. Başlatma kodonu budur gençler, A U G ve bir tanedir diyeceğiz. Bu da doğru. Geldik son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bir hücrenin yaşam döngüsü içerisinde sadece bir kez olur? Sadece bir kez. Bir tane hücrem var. İçinde bir tane D N A'm var. D N A eşlendiği anda hücre bölünecektir. Doğal olarak bu hücre artık yok. Artık onun yerine yeni hücre var. Ama hocam o bölündü ya, yarısı burada kaldı ya D N A falan. Öyle bir hikaye yok. D N A'nın yarısı yeni oluştuğu için D N A şu şekilde. Bunun şu şekilde iki tane yeni arkadaşı var. Bunların birer iplikleri eskiydi. Birer iplikleri yeni. Şunlar eski, şunlar yeni. Eski, yeni diye yazalım. Ve doğal olarak ne oldu? Bu artık yeni bir D N A. Yeni bir D N A ise yeni bir hücre demektir. O yüzden replikasyon hücrede bir kez olur diyeceğiz. Bunun şu tarz sorular da var. Replikasyon, transkripsiyon ve translasyonla alakalı. Bunları azdan çoğa doğru bir sıralayın şeklinde verirler bize. Azdan çok. Şimdi gençler en az olanı burada replikasyon olacak. Replikasyon hücrenin ömründe bir kez meydana geliyor. Sonra diğerinde transkripsiyon olacak. Transkripsiyon. Neden öyle hocam? Çünkü transkripsiyonda üretmiş olduğu R N A'lar defaatle kullanılabilirler. Transkripsiyona bir sayı yazmayalım. Hücrenin içerisinde bulunduğu duruma göre değişir. Ama translasyon ise translasyon hücrenin içerisinde üretilecek olan protein sayısını verir. Şöyle akılda tutabilirsiniz. Translasyon protein sayısı kadar vardır ve çoktur.
Bunu ise protein çeşidi gibi düşünebilirsiniz. Tam çeşidini karşılamıyor mu? Akılda kalması böyle kolay olur. Translasyon, transkripsiyon, replikasyon çoktan aza, azdan çoğa da böyle olur. Bu tarz sorusu da var. Bunu da sorabilirler. Karşınıza çıkabilir. Ha evet, on ikinci soruya gelmiş. Bitti sorular. E daha ne duruyoruz o zaman? Görüşürüz.